Ya. Ya.
Bak çok saray diye.
Niye böyle oldu?
Aleykümselam, gel gel.
Neyse bizim odaya gideyim ben.
Az şunun sesini açsana Ravza.
Tablet değil maalesef. Telefon. Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber Roblox. Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz ve bu benim ilk videom olacak. Ve like ve like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenenlere arkadaşlık isteği göndereceğim. Beğenmeyenlere hiçbir şey. Deyin ki abi ben beğendim. Videoyu beğendim. Deyin. Videoyu beğenmeyenler videoyu beğenmedim deyin. Tamam mı? Tamam. Tamam deyin. E, kız kendini intihar etti. Üstüne ben de reset çekeyim mi? <laughs> Ben de çektim. E kız hala burada duruyor. Aa, Victory. Çok sesi var, özür dilerim. Kraliçe tamam. İlhan kişiden kabul ediyorum. Ama ba başka Uy. Ben Roblox çekiyorum. <laughs> Çekiyorum. Arkadaşlar şimdi böyle hadi bakalım. Gelme. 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 Bak korkuyorum ha. Bunlardan birisi mi uğraşacak? Yaparlar. Anneciğim. Anneciğim arkamdan geliyorlar. Asla.
Kaçma. Ben daha iyi bir yer biliyorum. Bu yeri size tavsiye ederim. Bazı kişiler bu yeri bilmiyor. Yani çıksın lan buradan. Burası benim yerim. <clears throat> La beni niye öldürüyorsun? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. İntikam zamanı. Bir murder olayım, sana intikam alacağım. Bu gerçek. Adama bak. Adam Robux'lu bence. Robux'lu. Sonra da Robux'lu. Bu da Türkmüş. Mizipli. An ne diyorsun ya? Gerçek. Gerçek. Niye, niye donuyorsun? Niye donma sana be? O şu beyaz çocuğu niye öldürmüyorsun? Şerif. Yanlış. Takım olmuşlar. Aslan. kırk iki level, bir yirmi yedi, on üç, on iki, dokuz. Anne. Oha lan bu çok çok tipsiz birisi. Abi arkadaşım varmıştı. Bakalım arkadaşıma. Aa, arkadaşım anlattım ya. Bu hava atıyor ya. Havacı havacı. İlk önce prolar. Bu şerifmiş lan, şerif. Dandik şerif. Murder oldum diye action'a gireceğim. Action'a, action'a. Burada gizli bölme var. Söylemesi benden. Sen burada ne yapıyorsun? Bıçağı saplamıştı zaten televizyon. Televizyona kalmıştı olmadı televizyon. Televizyon değil de kamera kayıtlarını izliyor. Niye vuruyorsun ya? Sinir bozulmuş gitmiş.
Aa, çıkamıyorum. Kaldım. Hangi harita? Harita. İnadın inadın inadın. Bıktım. Bunu gidip ölmeyi de biliyorum. Gitmek de istiyorum, istiyorum ya istemiyorum. Bazı kişiler bilmiyor, bazıları biliyor. Ben niye nerede olayım be? Öldüreyim mi? <laughs> Aa. Ya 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 şaka yaptım ya. Bak. Yanlış diyorsun ha. Aha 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 aha. Bu katil niye diyorsun? Öyle olduğuna şanssızlık işte ya. Şimdi öldüreceğim ha. Kapatacağım. Masal hiç güzel saklamamışsın. Aa, Şerif tabancası kimdi lan? Sen de değil mi? Aha, Şerif var. Masal hiç güzel saklamamışsın. A F K zaten. Oha! Masal. Ne?
Ne? Dayım bir şey söyledi. O yüzden bir yerime gidip geldim. Oh, çok güzelmiş. Şunları şuraya koyalım be. Bu neydi? Hı. O güzel. <laughs> Kırmızı şerif. Daha gitmek zorundaydım. Dayım yine çağırdı. Videodayım, videodayım, çık. Bir kere bir, bir şerif ya da murder olamayacak mıyım ya? Murder, murder, murder. Bunlardan birisi murder çıkacak. Korkuyorum ha. Ops. Ops. Gerçekten murder ben değilim ha. Orada yok lan. O sen murder'sın değil mi? Aha. Murder bu lan. Beni vurma. Bak beni vurmaya çalışma. Çünkü ben murder değilim. Hep innocent alıyorum. Ve innocent olarak bitireceğim videoyu galiba. Sonra da yarın çekeriz video. Aha Şerif'in şeyi görmüyor lan. <laughs> Şerif herkes seni gördü. Ben bir de ben gördüm sadece. Şerif takip edenler Şerif Şerif'i takip edenler birisi vurabilir ha. Sen bize fake mi atıyorsun lan? Oh kaçtım, fake attım. Yukarı kata kalmıyor. Yukarı kata gelmesin daha iyi. Bir gizli bölümü var, onu söyleyeyim size. Muhteşem bir yer. Gelin abi buraya. Bak. Bak burası var ya, buradan tepeye çıkacaksınız. Döveceğim, her seni döveceğim ben. Ne, oyunu bitirebilirim. Ve bitiriyorum.